Allah Allah, ben neden seni dinliyorum ki ya?
Asıl ben seni niye saklıyorum ki ya? Ya hiç yapmayacağım şeyleri yaptırıyorsun sen bana.
Aa ben mi?
Evet. Resmen göz göre göre evleneceğim kadına yalan söyledim ya. Ya sen bana neler yaptırdığının farkında mısın? Nasıl bir insansın sen ya?
Bana bak, bu kantini senin başına yıkarım ben ha. Allah Allah, şimdi suç benim mi oldu ya? Ya ben günlerdir kendimi tutuyorum, tamam mı? Böyle senden uzak durmaya çalışıyorum.
Hı.
Yoksa benim de sana söyleyecek çok şeyim var ama söylemiyorum.
Et laflarını. Neymiş? Ha?
Aman canım sana burada ben açıklama mı yapacağım ya? Yetti. Ben gidiyorum yani. Aa bu arada canım, <laughs> akşam yemekte görüşürüz canım. Ben şu kütüphanenin önünden geçeyim de kısmetlerimi kaçırmayayım.
Reyhan saçmalama. Reyhan.
Bir çay alabilir miyim?
Reyhan saç, saçmalama.
Ve bir de meyve suyu alayım.
Al abicim al Reyhan.
Bir soda.